Derin nefes, ağlama, eller, eller, şifa, derin nefes, ağlama. Ondan sonra titreme, ellerimde ağırlık, ellerimde titreme şimdi oluyor. Seansta herhalde yoktu, bilmiyorum.
Hı hı.
Ellerimde ağırlık. Ay, titriyorum resmen. Ağırlık.
Hı hı.
Ama ağırlık böyle şey dönen bir, yani anlatamıyorum. Onu çünkü toparlayamıyorum cümleyi. Ondan sonra ay titreme geldi bismillah. Üşümüyorum ama üşüme yok bu arada.
Hı hı.
Ellerim böyleydi. İçimde bir his, elini aç dedi. Elimi açtım. Ondan sonra elimde bir ağırlık önce.
Hı hı.
Sonra ellerimi ben oynatmadım ama ellerimin oynadığını biliyorum.
Seans sırasında ellerini oynatıyordun.
Ellerimi oynadığımı biliyorum ama onu ben oynatmadım.
Hı hı.
Ondan sonra ağlama hissi geldi.
Hı hı.
2-3 damla yaş akıttım ama o seansta mıydı, çıktıktan sonra mı onu bilmiyorum.
Hı hı.
Çok gözlerim ıslak.
Hı hı.
Onun dışında huzur. Ama önce ses duydum. Çok korktum. Sürtünme sesi gibi bir ses duydum ve hala ben niye titriyorum onu da bilmiyorum.
Hı hı. Normal, doğal.
Sürtünme sesi gibi bir ses duydum. Ama böyle sürtünme sesi değil de yani bir ses duydum. Sürtün bir yerde bir metal bir gibi bir sesle sürtünme gibi bir ses arası tarif edemiyorum.
Hı hı. Hı hı.
O çok korktum.
Hı hı. Beni çağırdın, geldim o esnada.
Heh. Ondan sonra rahatlık. Aa, ama nasıl rahatlık? Yani huzurla rahatlık arası bir şey. Böyle. Ay ben niye titriyorum ya?
Çünkü şu an vücudundaki tüm su dengeleri yerinden oynuyor. O yüzden etkileşim var.
Elimde şey ağırlık. Yani ağırlık derken hani nasıl bir ağırlık?
Hı hı. Kasma kendini, rahat bırak.
Değişik bir şey. Yani basınç ha.
Hı hı.
Basınç gibi bir şey.
Normal.
O vardı. Huzur vardı. Sanki böyle önce bir böyle bir değişik böyle yeşil mavilik bir yerlerdeydim.
Hı hı.
Gezdim. Yani gezmedim de havadan kuş bakışı gördüm.
Hı hı. Vizyon gördün.
Hmm.
Ondan sonra işte eller. Ondan sonra eller.
İyisin ama şu anda.
Ondan sonra bir şey yok. Niyet ederken Bismillahirrahmanirrahim dedim. Allah'ım şifamı ver dedim.
Hı hı.
Saçlarıma niyet ettim. Alnıma niyet ettim. Ha, hem de Bismillahirrahmanirrahim'in gereğini yerine getirebileyim. Allah'ın eli olabileyim diye niyet ettim.
Hı hı. Hı hı.
Yatarken. Ama başka bir şey hatırlamıyorum şu anda.
Şifa olsun.
Uy, <laughs> İnşallah şifa olur ya Rabbim.
<laughs>